Bırakan diyor.
Bas debriyajına. Bak ilk ışık böyle oluyor kızlar. Bak eğimi kurtardık, gördün mü Hatice?
Tamam hocam.
Sağ şeridi seç.
Hocam eğim de olsa ayağımız şeyde kavramada durduğu zaman sıkıntı olur mu?
Herhalde şeyde değil. Bir
Yavaş yavaş kalk.
biraz kay.
Öndeki kalkınca. Ha, korkma, onlar sol sinyal veriyor da sola duracaksak vereceğiz, tamam mı? O gereksiz veriyor onlar yani.
Tamam hocam. Biraz geçeyim mi buradan?
Sarı neyse hadi yakalama hadi. Sarıydı. Kararlı davran. Sakin, yavaş ol. Yavaş. Aslında normalde yol ver diyor ama adam durduğu için değil mi? Yol hakkı aslında onundu da madem o durmuşken biz de yanımıza bakın.
Tamam hocam.
Çevir çevir. Daha dersin yarısı duruyor ya. Daha gelişiriz.
İnşallah hocam şey.
Yavaş. Debriyaj, debriyaj, fren.
Tekrar.
Bırak freni. İkiye düşür. Bak vites küçültmek çok önemli olacak. Anladın mı?
Tamam hocam.
O ne yaptı akülü araba? O öndeki adayı zorladı.
Evet.
O yavaşlayıp küçülttü. Biz de küçültmek zorunda kaldık. Çünkü trafik de yoğun. Hani o an hemen sola geçemedim. Ya inanın var ya, öndekiyle mesafeni korursan, onun fren lambalarını takip edersen bir şey olmaz. Ama sakindi bugün ya. Çok fazla trafik yoktu.
Şey, gazdan çektim ayağımı.
Aynen. Nasıl? Sol serbest. Devam. Şimdi ikide olduğun için ama çok da basma. Bak bir anda basıyorsun değil mi? Hafif. Çevir, çevir. Yavaş olunca da gidemiyor. O zamanlar dokunacaksın ama bir anda değil.
Evet.
Yani şimdi istiyor. Şu an artık önümüz açık ama orada kavşağa yaklaştığım için bağırmıştı ama atmadıydım.
Üç. Evet, atmadım. Ha.
Hani tehlikeyi atlatayım dedim. Kavşaklar biraz yoğun olan yerler olur. Bak mesela bir sürü araba bisikletle yavaş. Çok gittim. Şu duran arabalar bizim için her an yola çıkabilir.
Biraz şey çizgide o yüzden tekerlekler.
Hı hı, aynen.
Burada sinyal vermeye gerek yoktu herhalde. E, şu şey ayrımda var mıydı hocam?
Aynen çatallı yolda valla ben verdiriyorum ya.
Çatal.
Bak gazı bırak.
Tamam hocam.
Bak onu düşünme şu an, biraz fren.
Ha, tamam.
Biraz fren. Hatta debriyaja da bas. Sen ikiye düşür bak. O hızlansın değil mi? İşte bak bu olaylar çok oluyor trafik yoğunken.
Şey sonra sinyal.
Hı. Sola geçmeyeceksin zaten bak. Aynı o sınav arabalarının arkasına. Normalde bak şu tabelaya göre vermesem de olur. Ya da yerdeki oka göre vermesem de olur. Ama ben yine de verdiriyorum burada ya, ne bileyim, bana böyle yol çatallı gelince çatalın solunu seçmek için ben veriyorum.
Doğru.
Çok sokulma. Hadi o stop ettirdi. Bana adam dese ki tam solla çık dese plakasını ve arka tamponunu görecek şekilde dur. Hatta biraz arka lastiğini görün.
Tamam hocam.
Sinyalinizi kapatın. Acele etme. Yani yeter ki acele etmeyin. Demek ki bizimkiler acele ettiler. Stop ettirdiklerine göre Behice. Ya ben her zaman biraz geç kalkın.
Vallahi hocam.
Çünkü bizim arabalarımız tüplü.
Parkta, rampada, orada burada hepsi stop, iki stopla kalmış.
Kaç kişi kalmış?
Bilmiyorum. Geçen olmadı der gibi oldu.
Bayağı vardı. Ben de öyle hissettim. Herhalde bir ya da iki. Bak duracak. Gazı bırak.
Yani Zafer Hoca için yani onun için zor yani.
Debriyaj. Frenle. Frenle. Kaçta olduğuna bak. İki deyim devam.
Gideyim. De devam.
Emek veriliyor.
Anladın?
Hı hı, anladım.
Heh, bak işte ne kadar güzel. Ben şey yaparım ya, bir daha biraz daha gel. Haftaya cumartesi pazar derse çağırırım seni istersen. Program yapacağım mı?
Kim hocam?
Seni.
Ay çok isterim evet.
Hafta sonu öğleden sonraya yazarım ben seni.
Ben hafta sonu dersiniz olduğunu bilmiyordum hocam.
Güzelim, normalde hep sınav oluyor, yasak ya, yapmıyoruz da ben bugün izin günüm aslında, e, sınava girecek kızlar için yarın başarılı olalım diye biraz da izlesinler diye açıkçası.
Yoktu. Evet evet. Evet aynen ben de öyle biliyordum. Çok iyi ettin. Çok iyi etmişsiniz hocam.
Ama haftaya da yapayım dedim ya, iznimi hafta içi kullanayım artık. Çünkü bizim için de trafikte sürmek önemli. Bak normal hafta içi hiç bu şekilde zorlanmıyoruz. Hiç bu kadar vites küçültmüyoruz.
Evet. Şimdi bir de elektrikli akülü araba çıktı.
Hı hı. Ay, herkeste o var. Yo, yo, gene de ara vermene rağmen bak gazı bırak.
on gün evet on gündür gelmiyorum hocam.
Bak orada sıkıntı var. Sola dönecekler bekliyor. Seni bağlamıyor da ama yine de aferin bak. Gördünüz mü kızlar, hemen her korktuğu yerde yavaşlayıp ikiyi yapabiliyor maşallah. Çünkü onlar sağ şeride geçebilir o dönemeyenden dolayı. Bak sınav arabasının biri gidiyor. Bak şimdi sağa geçecek. Bırak gazı. Sinyal verdi mi ayağını gazdan çek. Bırak o senden önce gitsin. Hep mesafeyi koru.
Tamam hocam.
Ve ne güzel böyle ara ara vitesine falan bakıyorum, çok güzel. Artık büyük gövdeli ağaçlara geldik.
Şimdi sola sinyal vereceğiz.
Evet. Devam et. Peki düşürme vitesi.
Ay pardon.
Hayır, üçte dursun, üçte dursun.
Ha düşüneyim.
Bak, bak geçeceksek geçelim diyeceğim ama geçemeyeceğim.
Ama yoğun biraz hocam.
Ama yoğun da bak o beyazdan sonra gazı ha, geçemeyeceğim.
Şey yapayım mı? WhatsApp koyayım.
Gazı bırak. Bak geç kaldım değil mi? Bas debriyaja, bas debriyaja.
Geç kaldım hocam.
Yavaşla frenle. Yavaşla, yavaşla.
Şöyle.
İşte demek ki yoğun trafikte ne yapmak gerekiyormuş? Vaktinde. Aslında o gri gerideydi, anladın mı?
Aha.
O zaman ilk başta geçebilirdim. Neyse olsun bakalım.
Onu çok aynalardan algılayamıyorum hocam. Çok geçiş yapmadığım için.
Hmm, ama daha yenisin ya, daha yarı ders yaptık. Olsun, gene de iyi geldim buraya kadar. Orada bir ani karar verip gaza yüklenip hemen geçmen gerekiyordu, tamam?
Hı.
Hazırlan. Öndeki Opel kalkınca freni bırak.
Tamam.
Daha bırakma, geri gider araba.
Ha, şey gider mi?
Heh, şimdi gazı ver. Bul kavramayı. Hı. Işık tekrar yanabilir. Devam. At ikiye.